Hiç aynada kendine uzun uzun baktın mı? Ama öyle saçını başını düzeltmek için falan değil. Gözlerinin en derinine, o tanıdık ama bir o kadar da yabancı gelen suretin ta ardına bakmayı denedin mi hiç? İşte bu sohbette o aynada gördüğümüzden çok daha fazlası olduğunu fısıldayan kadim bir Anadolu bilgeliğine kulak vereceğiz. Gel birlikte bakalım. Aynen böyle. O aynanın karşısına geçtiğinde gördüğün o suretin arkasından sanki çok daha eski, çok daha köklü bir şeyin sana geri baktığını hissettiğin oldu mu? İşte galiba bütün mesele o hem çok tanıdık hem de bir o kadar yabancı olan bakışta başlıyor.
Sanki yüzyıllardır bize aynı hikaye anlatılıyor, değil mi? Kadın bedendir dediler, biri çıktı onu ayıp diye örttü, öteki çıktı meta diye vitrine koydu. Ama galiba ikisi de farkında olmadan aynı tuzağa düştü. Kendi bilinci, kendi ruhu olan bir özneyi, yani bir canı, alınıp satılan, üzerine konuşulan bir nesneye çevirdiler.
Peki bu kopuş, bu kendine yabancılaşma ne zaman başladı dersin? Bu hikayenin köklerine inmek için belki de bize anlatılan o büyük savaşlardan, o kahramanlık masallarından biraz daha geriye, daha derine gitmemiz gerekiyor.
Şöyle bir hayal etsene. Paranın, sınırların, kılıcın henüz hüküm sürmediği zamanları, bu toprakların o yukarıdaki baba tanrıların savaş alanına dönmeden çok önce ana tanrıçaların, kibelelerin şefkatli kucağı olduğu zamanları. O çağda insanlar toprağa baktığında bir arsa, bir tapu senedi görmüyordu belki de. Onu doğuranı, besleyeni, büyüteni ve sonunda yine şefkatle bağrına basan o büyük anayı görüyordu.
İşte bu iki dünya arasındaki farkı belki de en iyi bu tablo özetliyor. Yatay ve döngüsel bir yaşam. Yani toprağın ve mevsimlerin ritmine uyumdan dikey ve hiyerarşik bir düzene geçiş. Şefketin yerini gücün, toprağın yerini kılıcın alması. Sanki evrenin o kusursuz dengesi bozuldu. Ne dersin? İşte bu an, insanlığın kendine baktığı o berrak aynanın karardığı, çatladığı ilk an olabilir mi? Toplumun, yaşamın fışkırdığı o kaynakla, yani rahimle, toprakla, kadınla bağını kopardığı an, belki de kendine yabancılaşma süreci tam da o an başladı. Tıpkı kökleriyle bağını kesen bir ağacın yavaş yavaş kuruması gibi. Tam da bu karanlığın, bu kopuşun ortasında yüzyıllar öncesinden hem de bu topraklardan bir ses yükseliyor. Bugüne bile ışık tutan, o çatlak aynayı onarma potansiyeli taşıyan devrim gibi bir bakış açısı. Şu sözlerin derinliğine bir baksana. Bugünün en modern felsefelerinin bile belki yeni yeni geldiği bir vizyon bu. Pir Hacı Bektaş Veli ta 800 yıl öncesinden sesleniyor sanki. Eğer bir fark, bir eksiklik, bir noksanlık görüyorsan o baktığın kişide değil, senin kendi bakış açında, senin kendi nazarındadır. Yani diyor ki, sorun aynada değil, bakan gözde. Leke manzarada değil, pencerede.
İşte bu muazzam fikrin temelinde can kavramı yatıyor. Bu yolda can dediğimiz o özün cinsiyeti, makamı, rütbesi olmazmış. O yüzden bu bakış açısında kadınla erkek sadece eşit falan değil, çok daha ötesi. Onlar birdir. Aynı özün, aynı ruhun farklı bedendeki yansımalarıdır sadece. Peki o ilk aynayı kıran, bu bir olma halini unutan bir toplumun başına ne gelir sence? Bu durum sadece kadınları mı yaralar, yoksa farkında olmadan erkeği de kendi elleriyle inşa ettiği bir zindana mı mahkum eder?
Şöyle bir düşünelim mi beraber? Bir toplumun vicdanını, merhametini, inceliğini ölçmek istersen, belki de en iyi barometre o toplumdaki kadınların yüzüdür. O yüzler gülüyor mu, ışıldıyor mu, yoksa korkuyla, kederle mi solmuş? Çünkü o ayna çatladığında toplum aslında kendi ruhunu görme yetisini kaybeder, körleşir.
Bu söz ne kadar can alıcı değil mi? Diyor ki eğer bir insana, bir kadına baktığında aklına ilk gelen şey onun bedeni, onun eti ise bu onun hakkında pek bir şey söylemez. Bu bakan kişinin kendi iç dünyasının ne hale geldiğini gösterir. Bu belki de bakanın kendi ruhunun bir kasap dükkanına döndüğünün işaretidir. Çünkü insan karşısındakinde aslında kendini görür.
Ama mesele sadece bu da değil. Belki de asıl trajedi erkeğin kendi kendine yaşattığı dramdır. Çünkü adına ataerkil denilen bu düzen erkeğe de doğasına aykırı, taşıması çok ağır bir zırh giydiriyor. Ağlamayacaksın, zayıflık göstermeyeceksin, hep güçlü, hep kazanan olacaksın. Bu kurallar silsilesi erkeği insan olmaktan çıkarıp adeta duygusuz bir makineye dönüştürmeye çalışmıyor mu? Kendi duygularını bastıran, şefkat gösteremeyen, sürekli bir iktidar savaşı içinde olan bir varlığın gerçekten mutlu ve huzurlu olması mümkün mü sence?
Ve işte kilit nokta galiba bu. Karşısındakini bir can yoldaşı olarak değil de yönetmesi, kontrol etmesi gereken bir nesne olarak gören erkek aslında kendini de o hapishaneye kapatmış oluyor. Unutmayalım ki bir gardiyan da en az mahkum kadar o hapishaneye aittir. Belki de erkek, kadını o hapishaneden çıkarmadan kendi zihnindeki o erkeklik zindanından asla çıkamaz.
Peki tamam da ne yapacağız? Bu kirlenmiş, bu çatlamış ayna nasıl temizlenir? Çözüm nerede? Belki de çözüm dışarıda yeni yasalar aramaktan önce içeride kendi bakış açımızı, kendi nazarımızı temizlemekte başlıyordur.
İşte belki de kendimiz için uygulayabileceğimiz 3 basit adımlık bir reçete. Birincisi, şu sahiplenme iddiasından tamamen vazgeçmek. Çünkü kimse kimsenin malı değil. Herkes kendi yolunu yürüyen özgür bir can. İkincisi, ilişkileri bir güç savaşı olarak değil, karşılıklı rızalık yani gönüllülük üzerine kurmak. Ve belki de en önemlisi, bir başkasının, bir yoldaşının ışığı parladığında bundan korkmak yerine o ışıkla kendi yolunu da aydınlatabilmek.
Elbette yasalar da lazım, eğitim de şart ama galiba bütün bunlar tek başına yetmiyor. Asıl devrim, asıl temizlik zihnimizde, o nazar dediğimiz kök bakış açımızda gerçekleşmeli. Sanki her şey orada başlayıp orada bitiyor. O zaman sana bir soruyla bitirelim mi bu sohbeti? Bir dahaki sefere bir insana, bir kadına, bir erkeğe, herhangi bir cana baktığında, toplumun ona yapıştırdığı bütün etiketleri bir anlığına soyup sadece gözlerinin içine bakmayı deneyebilir misin? Belki de orada insanlığın o en eski, en temiz, o ilk aynasını görürsün. Sonuçta her şey dönüp dolaşıp aynı yere geliyor galiba. Eğer baktığın aynada bir leke, bir karanlık görüyorsan hemen aynayı kırmaya kalkma. Bir an dur ve kendi kalbini, kendi bakışını bir yokla. Çünkü Pir'in yüzlerce yıl önce söylediği gibi leke aynada değil, senin bakışındadır. Aynanın berrak, gönlünün aydınlık olması dileğiyle, aşk ile.